Sen nasılsın?
Ekmekçi uyuyor mu lan? Sağ ol canım.
Tek açan tuhafiye. Ne ekmekçi ne kasap.
Hani oğlum böyle işte Kenan gelmiyor etmiyor. Yemleri az vermişsin bak. Yemleri az vermişsin. Göstermeliken vermeyeceksin.
Yok ne göstermelik ya.
Rezil ederim bak, bu kuşlar doyacak abi.
Ne göstermelik ya.
Bu arkadaş gariban gariban duruyordu. Var mı yiyeceği?
Git bak önüne, git bak. Git bak önüne.
O afiyet olsun, özür dilerim, özür dilerim. Yanlış anladım. Böyle garip garip durunca boynu bükük de tamam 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 tamam. Gel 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 gel. Gel, gel aman gel kurban olayım gel.
Var mıymış?
Ha?
Var mıymış?
Tamam canım, özür dilerim. Aç kalmasın abi.
Almaz.
Her esnafın önünde Bismillahirrahmanirrahim, bereketli olsun canım. Her esnafın önünde bir mama kabı, bir su olacak. Bu ne lan?
Takılma.
Terzi bu ne lan şey lan, bu ne lan, bu güzelmiş lan.
Tamam.
Keşke benim olsaydı.
O senin olsun.
Teşekkür ederim. Yakışır mı canlar?